Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Böyle güzel, yağmurlu, serin bir havadan. Loramız burada yatıyor. Serinliği gördü sıcağın ardından. Bugün kümeste arkadaşlar kürklerimiz var iki tane biliyorsunuz. Onlara civcivlerini büyütebilmesi için bir tane yer yaptım. Böyle buraya. Telini kapatmadım fakat. Buna tel alacağız. Telim olmadığı için boş tarafı kapartamadım. Diğer demirli olan yerde kapısı oldu. Menteşeli. Şöyle göstereyim. Bakın. Burası buradan açılıyor. Birazcık zeminden dolayı taşlara takılıyor ama.